Biz sizin için buradayız.
Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi görevli sağlık çalışanları bir araya gelerek çektikleri video ile Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya alkışlarla teşekkür ettiler.
Biz sağlık çalışanlarına güç vermek amacıyla en güçlü alkışları bizlere gönderen Sayın Sağlık Bakanımıza Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi çalışanları olarak teşekkür eder. Aldığı her kararda canla başla çalışacağımıza söz veririz.
Koronavirüs aldığınız tedbirlerden güçlü değil. Biz sizin için buradayız.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca Twitter'dan bir çağrıda bulunarak sağlık çalışanlarını üç gün süreyle saat yirmi birde balkonlardan alkışlamaya davet etmişti. O çağrı karşılıksız kalmamış, tüm Türkiye'de olduğu gibi Bolu'dan da büyük destek gelmiş, vatandaşlar evlerinin pencere ve balkonlarından sağlık çalışanlarını dakikalarca alkışlamıştı. Dünyada olduğu gibi Türkiye'yi de etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını ile geceli gündüzlü mücadele veren sağlık personeli için alkış yağmuru devam ederken bu kez Bolu İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı İzzet Baysal Devlet Hastanesi'nde görevli doktor, hemşire ve hasta bakıcılardan oluşan ekip Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'yı alkışladı. Görevli sağlık çalışanları kısa bir video çekerek Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya mesaj gönderdi. İşte o mesajda yer alan ifadeler.
Biz sağlık çalışanlarına güç vermek amacıyla en güçlü alkışları bizlere gönderen Sayın Sağlık Bakanımıza Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi çalışanları olarak teşekkür eder. Aldığı her kararda canla başla çalışacağımıza söz veririz.
Koronavirüs aldığınız tedbirlerden güçlü değil. Biz sizin için buradayız.